Elazığspor'da maç sonu en büyük sevinci futbolcular yaşıyorlardı. Büyük bir coşkuyla aldıkları galibiyeti kutlayan Elazığsporlu futbolcular mikrofonlarımıza yaptıkları açıklamada en yakın rakiplerine karşı çok önemli bir galibiyet aldıklarını ve şampiyon olacaklarını söylediler.
Vallahi Ceyhun abi, öncelikle ben şunu söyleyeyim. Biz bu maçı kaybetseydik çok üzülürdük. Çünkü maç bizim hakkımızdı. Biz oynadık, biz pozisyona girdik, biz mücadele ettik, biz istedik. Ama şans bir gol yedik. Arkadaşlarım bunu çevirmesini bildi. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Bize yardım etti. Çok şükürler olsun. Puanımızı 5'e çıkarttık. Allah'ın izniyle biz bu takımı şampiyon yapacağız. Bu hedefe kilitlendik. Bu yoldan da biz sapmayacağız yani. Kimseye şampiyon yapma niyetimiz yok.
Gerçekten bu maçı biz çok hak etmiştik. Özellikle ilk yarıda çok üstün bir futbol oynadık. Duran toptan yediğimiz golle 1-0 mağlup duruma düştük. İkinci yarı bu maçı çevireceğimize çok inandık. Gerek başkanımız olsun, gerek hocamız olsun soyunma odasında kendimize güvenmemizi, bu maçı çevireceğimizi söylediler. Biz de kendimize güvendik, çıktık. İkinci yarıda gerçek Elazığspor'u, gerçek Elazığsporlara göstermiş olduğumuzu düşünüyorum ve haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Tüm taraftarları her maçımızda bizi desteklemeye davet ediyorum. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Bugün sahayı tıklım tıklım doldurdular. Gereken seyirci desteğini arkamızda hissettik. Onlara da güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum.
Evet, 1-0 geriye düştük. Ama inancımızı kaybetmedik. Biz Konya Şeker'den daha iyi takım olduğumuzu biliyorduk. Hafta içi de buna göre hep antrenmanımızı gerçekleştirdik. Ben burada takım arkadaşlarıma, öncelikle takım arkadaşlarıma, teknik heyete, hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Penaltı benim değildi. Ama arkadaşlarım benim atmamı istediler. Onlara binlerce kez
Şampiyonsun birinci
teşekkür ediyorum. Bana destek olan aileme de buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. İnşallah şampiyon olacak bu takım.
Ya öncelikle hafta başında ben çok hastaydım. Perşembeye kadar idmana çıkamadım. Bir dakika arkadaşlar. Öncelikle masörümüz İsmail abiye çok teşekkür ediyorum. Bir de ayrıca personele bana çok ilgi gösterdiler. Çok iyi baktılar bana. Ve maça çıkmama neden oldular. Çünkü çok hastaydım. Ama bu taraftar bu şehir her şeye layık. Ben elimden geleni yaptım. Bugün belki fazla iyi olmadı ama önemli olan galip gelmekti. 3 puan aldık. Çok mutluyuz ama daha bitmedi. Biliyorsunuz 12 puandan geldik. Artık tekrar biz artık 10, 12 ne olacaksa yapacağız. İnşallah şampiyon olacağız yani. Bunu engellemeyecekler.